Ve UEFA Avrupa Ligi temsilcilerimizden biri rakibine üç golle şov yapıp turu avantajına çevirmişken uçan, kaçan finale çıkacağız diyen diğer takımımız ise tam dört gol yiyerek turu tehlikeye attı ve ortalıkta karıştı. Okan Buruk istifa. Türk hakemleri olmayınca Galatasaray'ın durumu bu paylaşımları patladığı gibi ünlü yorumcular da sizleri keyiflendirecek Fenerbahçe değerlendirmesini yaptı ve roket kafa da resmen Fenerbahçe'de. Nasıl mı? Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak açıkçası kabul etmek gerekir ki iki yüz yetmiş yedi milyon euroluk kadro değeri olan Galatasaray yetmiş sekiz milyon euroluk A Z Alkmaar'a dört gol yemesiyle Avrupa'da ülkemizi rezil etti ve Türk hakemleriyle iç sahada üç yıldır kırmızı kart görmeyen Galatasaray Avrupa'da ise beş eleme maçında beş kırmızı kart gördüğü gibi ligde üst üste maçlarda penaltı kullanan Galatasaray ne hikmetse Avrupa'da bu sefer penaltı kullanamadı. Üstüne aleyhine penaltı çalındı. Tuhaf. Ve Ahmet Çakar, Galatasaray bu gece hem kendini rezil etti hem de ligde nasıl kazandığını gösterdi. Türk hakemleri olmadan bir hiçler. Serdar Ali Çelikler, Türkiye'de üç sene öncesinden başlayarak maçları yabancı hakem yönetseydi bugün Okan Buruk diye bir teknik direktör yoktu. Emre Bol, Galatasaray'ın A Z Alkmaar'ı elemesi için hakemin Kadir Sağlam olması lazım diyerek belki de ligde olan altı puanlık farkın nasıl olduğunu çok güzel açıklamış oldular. Suyun bu tarafı, Fenerbahçeliler ise Avrupa'da çok muazzam bir gece geçirdi. En Nesyri yine attı. Penaltı atar gibi kafa gollerine devam ederken Kostić oyunuyla herkesi kendisine aşık ettiği gibi belki de sarı lacivertli camia bu maçta Maldini'sini buldu. Samet Akaydın'dan kurtularak uzun yıllar kaptanlık yapacak altyapı ürünü Yusuf Akçiçek'in savunmadaki oyunu ise herkesin takdirini topladı ve Jose Mourinho da maç sonu Avrupa Ligi'nde henüz eleme turlarının oynandığı maçların başındayız. Tur hala ortada. Hiçbir şey bitmedi. Bugün aldığımız sonuç turu aldık düşüncesine itmiyor ama oyuncuların gösterdiği performans beni çok mutlu etti. Takım birlik olmuş durumda derken Yusuf Akçiçek için ise ben bu oyuncuyla çalışmak istiyorum demiştim sezon başında. Biliyorum Türkiye'de insanlar daha çok hazır oyuncular istiyor. Ama o çok yetenekli bir oyuncu. Ayakları yere sağlam basmalı dedi.
Milan Skriniar da gerçekten harika bir galibiyet elde ettiğimizi düşünüyorum. Takımla, takım arkadaşlarımla gurur duyuyorum. Takım ruhu ortaya koyduk ve bu benim gerçekten hoşuma gitti. Hem Yusuf'u hem de Amrabat'ı tebrik etmem gerekiyor. Çünkü gerçekten çok iyi iş çıkardılar. Yusuf da iyi bir performans gösterdiğini herkese gösterdi. Yusuf hem futbolun hem de defansın geleceği. Kendisiyle gurur duyuyorum. Tüm takımımı tebrik ediyorum dedi. Ünlü yorumcular ise Fenerbahçe'nin destansı galibiyeti hakkında kısa kısa Sinan Engin, bugün sahanın en iyi oyuncusu tartışmasız Kostiç'ti. Ayrıca milli takımımızın sekiz on sene boyunca tartışmasız stoperi Yusuf Akçiçek olacak. Arkadaş En Nesyri bu nasıl bir kafa kardeşim? Roket kafaya. Çoğu futbolcunun ayakla vuramayacağı yerden kafayla atıyor. Kafayla penaltı attı adam. Nihat Kahveci, ben bu Fenerbahçe'yi alkışlarım. Çok keyif aldım. En Nesyri kafayla penaltı attı. Çekiç gibi vurdu. Böyle bir gol olamaz. Kaleci bile şok oldu. Önder Özen, Fenerbahçe'de sahaya çıkan on bir oyuncudan dokuzu ya standartlarına yakın oynadılar ya da kendi standartlarının üstünde performans gösterdiler. Serdar Ali Çelikler, işte Mourinho futbolu ve takımı bu. Bu akşamki galibiyet kesinlikle taktiksel bir başarı. Sakatlık olmadan neredeyse turu garantileyecek skor ve neredeyse pozisyon dahi vermeden gelen muhteşem bir Avrupa zaferi. Berkay Toköz, Amrabat stopere çekilince Fenerbahçe mükemmel bir sekiz numara elde etti. O da Szymański. Öyle bir yerini buldu ki hem Fred'in hem de Szymański'nin performansı yükseldi. Kostić belki de listeye yazılmayacaktı ama Diego Carlos sakatlandı. Ardından listeye yazıldı ve bugün öyle bir oyun oynadı ki en son topları bu şekilde çeviren, orta yapan Balic'i hatırlıyorum. M K G, Edin Dzeko Türkiye'ye üç dört sene önce gelmiş ve şampiyonluk kazanmış olsaydı Alex'in yanına bir heykel daha dikebilirdi. Serhat Akın, Dzeko'nun bu yaşta bu kadar istemesi bütün takımı ateşler. yirmi üç yirmi dört yaşındaki oyuncular olarak utanırsın. Kaptan otuz sekiz yaşında herkesten çok koşuyor. Bizim daha çok istememiz lazım dersin. Ümit Özat da Avrupa'da buraları Mourinho'dan daha iyi bilen bir teknik adam yok. üç stoperin yokluğunda Yusuf on yıllık tecrübeli gibi oynadı. En Nesyri kafayla penaltı attı. Dünya üzerinde bunun eşi benzeri yok. Sahadaki yirmi iki futbolcunun yirmi biri En Nesyri'nin kafayla attığını elle atamaz.
Kostić acayip, muazzam oynadı. Öyle bir Kostić gördük ki sahada sol bek mi, sol ön mü, sol açık mı oynuyor dedik. Kademede Kostić, hücumda Kostić, orta saha dörtlenecek Kostić, savunma beşlenecek Kostić yorumlarında bulundu.